Yakın Doğu toplumlarının geçmişlerinde resim, yontu, tekke dışı müzik ve kadınların ortak yaşama karışmaları yasaklı olmasaydı, acaba bu toplumların bugünkü düzeyleri ne olurdu? Sayısız müze, görkemli tiyatro yapıları, mermer anıtlar, müzikli lokaller, geniş bahçeler, düzenli konutlarla yüzyıllar içinde katmerlenmiş zengin bir sanat kültürünün toplumsal zevke yansıyan birikimi şimdikinden çok değişik bir görüntü yaratırdı. Bu, toplumlar için sanatın en önemli sorun olduğuna hala inanmak istemeyenler, sanatta yeterince gelişememişliğin şimdiye dek nelere mal olduğunu sezememiş olanlardır. Doğru dürüst bir zevk birikiminden yoksunluk, toplumsal yaşamı hoyrat bir düzensizlik içinde yaşayan çapaçulluğun kasırgasıyla yamru yumru etmiştir. Bu çirkinliğin nedenini sadece fakirliğe bağlamak doğru değildir. Şayet toplumun özü yüzlerce yılın resmi, yontusu, müziği, tiyatrosu ve romanıyla yoğrulmuş olsaydı, tek odalı konutların bile içinde bir su bardağına konmuş üç beş kır çiçeği bulunurdu. Toplumsal zevk birikimi bir anlamda boşluğu yaşama en uygun biçimde kullanabilmek demektir. Çanta, dolap, ev yerleştirmekten başlar, kent yerleşimine kadar uzanıp gider bu birikim. Boşluğu böylesine kullanma, yüzyıllar içinde yüz binlerce ressam, yontucu, müzisyen, yazar, düşünür, bilimci, mimar yetiştirmiş olabilmekle olur ancak. Bir toplum için en önemli sorun sanattır lafına dudak bükenler, yüzyıllar boyu sanatla yeterince yoğrulmamış bir insan malzemesinin neyi ne kadar yapıp neyi ne kadar yapamayacağını hiç düşünmemiş olanlardır. Şayet Yakın Doğu toplumlarında sanat dalları kısıtlı olmasaydı, bugünkü okullardan resmi dairelere kadar her yerde toplumun yetiştirmiş olduğu ressamların yapıtları genç kuşaklara sanatın büyüsünü anlatacaktı. iki yüz yıllık tiyatrolarda dört yüz yıllık klasikler oynanacaktı. Herkes ana dilini çok daha zengin ve kıvrak kullanacaktı. Sanatta toplumca kösteklenmiş olmak, toplumsal övüncü getirip sadece cengaverliğe düğümlemiştir. Fatih'le övünmek elbette güzeldir ama gönül isterdi ki Bellini ile de övünebilelim. Bizim de bir Leonardo'muz, bizim de bir Michelangelo'muz olsun. Olabilirdi de. Bunu vaktiyle ne engellemişse hala daha o koşullanmaları tam aşabilmiş değiliz.
Sanatın ve sanatçıların toplumun can suyunu oluşturduğuna da bundan ötürü bir türlü tam inanamıyoruz. Sofrada su bardağı içinde bile olsa, bir demet kır çiçeği ile duvarda iki iç açıcı peyzaja gerek duymadan yaşamaya alışmışlığın sonuçlarıdır bunlar. Para fakirliği hepimizin yanıp yakıldığı konudur. Zevk fakirliğinden yakınmaksa kimsenin aklının ucuna bile gelmiyor. Çetin Altan, on beş Ocak iki bin on beş.